A genázi tevnettük, oğlunun yahasından cüzdanı düşmüş mezarın içine. Bayan cenazesinin üstüne perde çekiyoruz. Ondan battaniye çekiyoruz ki herhangi bir açılıp da erkeklerin görmesin diye. Yahasından annesini yatırarken düşmüş cüzdanı. Mezerden bas sağlığını diledikten sonra eline yahasına atı ki cüzdan yok. Oraya geldiği o zaman varmış. Böyle böyle müftübeye gittik. Müftü tabii tabi açıp bakabilirsiniz dedi ondan sonra. Gittik ertesi günü eştim ve eştim tahtalar alınca alır almaz bir koku geldi bana hafiften. Ben ürperdim. ilk günü bir gün arıyla gömdük. Nasıl bu cenazeden koku geliyor hesabından. Ondan sonra bir de ikinci taktiği aldım ki bu göğüs kısmı yukarıya doğru ta şu yüzlerinin buralar ceset olduğu gibi görünüyor zaten kefen yanmıştı. Kolları buradan aşağı yanmıştı iki kolu. Bacakları bu diz kapaktan aşağı. Yani kefen olayı şu orta kısımda kalmış bir de buradan yukarıda kalmıştı. Ben sorduğumda bu kişi annesi eksiden yani ipeydir yani ta çocukluğundan beri nasıl diyeyim açık gezermiş.